Harflerin uzatılarak medli okunuşu. Uzatma harfleri üçtür. Elif, Vav, Ye. Daha geniş bilgi için harf medler bölümüne bakınız. Harf medler kendinden önceki harfin harekesini, sesini, harekesinin, sesinin istikametinde uzun sesle okutan, yani bir elif miktarı uzatan hareketsiz, sakin harflerdir. E, I, U, B, B, Bu, T, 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 F, F, Th, C, C, R, H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, Du, Z, Z, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, La, Li, Lu, Ba, Di, Du, Va, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, Ghi, Gu, F, Fi, Fu, Ta, Qi, Ku, K, Ki, Ku, L, Li, Lu, M, Mi, Mu, N, Ni, Nu, V, Vi, U, H, Hi, Hu, Ye, Yi, Yu.